Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum. Size 4 adet obje göstereceğim bugün sizlere. 2 tanesi bu şekil, bir tanesi Roma Kartal ve bir tanesi İskender Aplik arkadaşlar. İskender Aplik çok harika bir şey. Onu en son göstereceğim. Elimde gördüğünüz Roma Aplik diye geçiyor. Ön yüzde muhtemelen bir tanrıça. Saçları geriye doğru taranmış. Gözleri şöyle belli oluyor. Ağzı burnu belli, her şeyi belli. Yemyeşil bir patina almış. Harika bir patinası var. Arka tarafı ise içe doğru bükük bir şekilde. Yukarısında toka var. Buradan muhtemelen bir tutacak geçiriliyordu. Birazdan nasıl olduğunu göstereceğim. Bir tane daha gösteriyorum. Aynısından var koleksiyonumda. Muhtemelen bunlar aynı yerden çıkma. İkisi de koleksiyonumuza kayıtlıdır. Bunun biraz daha toprağı bolca. Gözleri bunun da belli, burnu da belli, ağzı da belli. Ve aynı şekilde yukarıda toka var. Tutacak şey geçirmişler oraya muhtemelen. Evet, arka tarafını çevirirsek arka tarafı da diğer ikiyle aynı. Evet, şöyle göstereyim size arkadaşlar. Antik çağda nasıl kullanıldığını. Şöyle bir bunu kazan gibi bir şey düşünürseniz veya bardak. Şöyle kenarlarına konuluyor yapışkan bir şekilde ve bunun üzerinden şuradan böyle tutacak tel geçiriliyor. Böyle yapışkan bir şekilde oluyor bunlar. Ve üzerinden tutacak oluyor ve şöyle tutuyorlar işte. Ben anlatabildim mi? Evet, diğer Roma kartalımızı göstermek gerekirse sizlere. Evet, Roma harika bir Roma kartal, kondisyonu çok harika. Bunlardan bununla birlikte iki tane var elimde, başka yok. Uzun zaman önce kaydetmiştik. Ön tarafında kılları görünmekte, göğüs kılları. Şurası hafif bir küflenme var alt tarafında. Şurası hafif bir küflenme olmuş. Bronz, yeşil bir patina almış.
Kanatlarını birleştirmiş. Gagası hafiften sola doğru bakıyor. Gözleri falan belli değil. Burnu belli değil. Şöyle gagası magası belli değil tam olarak ama gayet güzel. Bunun bir de ayaklarında hayvan, başka bir hayvan tutan, koyun veya öküz tutan şekilleri oluyor ama onlardan bizde yok. Sadece koleksiyonumuzda bunlardan iki tane var. Gayet güzel. Bunlar adaklık olarak kullanılıyormuştu. Mezarlara veya dua etmek için işte konuyor. Tanrı'ya, Zeus'a adanıyor. Zeus için böyle koyuyorsun, dua ediyorsun. Zeus da duanı kabul ediyor. <laughs> Şimdi size İskender aplik göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle. Videoma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Alt tarafta abone ol var. Oraya basarsanız sevinirim. İşte İskender aplik arkadaşlar. Çok harika. 10 numara bir şey. Bronz. Arka tarafı boş. Kenarlarında delik var. Şurası delik. Zamanında delinmiş, yani yeni delinme değil. Ve üst tarafında kırılma olmuş. Şurası. Burası kırık. Yani iyi korunması gerekiyor. Gayet güzel bronz bir aplik arkadaşlar. Teşekkür ederim arkadaşlar videomu izlediğiniz için. Şu aşağı tarafta abone ol var. Oraya basarsanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet.